Evet arkadaşlar, bugün 28 Şubat 2020, 1999 model LN145 serisi Toyota Hilux çift kabin pick-up'ım ile 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçmeyi ilk defa deniyorum. Yol üstünde bir tane bayan polis gördüm. Ona sordum. O emin olamadı. Köprünün başındaki polis arkadaşını aradı. Ona sordu. Ondan gelen cevap geçebiliyor. Karayolları da hatta onaylıyormuş geçebiliyor diye. Şimdi ilk defa deneyimleyeceğim. Hep birlikte tanık olacağız. Geçiyor mu geçmiyor mu? Yani polise sormamıza rağmen hala temkinliyiz. Nasıl sorumlu bir vatandaşsak artık sorumsuzca iş yapmamak istediğimiz için böyle güvenilir, temkinli adımlarla denemelerimizi yapıyoruz. O kadar sorduk, inşallah ceza yemeyiz bunun üstüne. Göreceğiz artık, köprü az aşağımızda, yavaş yavaş ilerliyorum. Biraz videoyu donduracağım. Tam geçerken kısa bir çekim daha yapacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, köprü göründü. Şu an için sorun yok. Bir polis ekibinin önünden daha geçtim. O da göz ucuyla gördü gibi bir şey demedi. Aşağı doğru gidiyoruz. Aşağıda yine polis var. Orada çekim yapamam. Çünkü orada çok iyi gözetliyorlar. Elinde telefon varsa, telefonla konuşuyorsan hemen cezayı kilitliyorlar. Bu yüzden o kadar da yüzsüzlük yapamayız yani. Bizimki sadece bilgilendirme amaçlı bir kayıt olduğu için herhalde o kadarını da sesini çıkarmazlar diye tahmin ediyorum. Çünkü makas atıp yanlayıp ralli gibi böyle tehlikeli şeyler yapıp video çekenler var. Biz onlardan değiliz. Biz sadece, yani bu benim çok merak ettiğim bir şeydi aylardır. Geçebiliyor muyuz, geçemiyor muyuz? İnternetteki aramalarım sağlıklı bir netice vermedi. Merakımı gideremedim. Ben de polise sordum en son çare. Şimdi de ilk kez sizlerle birlikte deniyoruz. Çift kabin Toyota Hilux ile 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden, yani 1. köprü, eski ismiyle Boğaz Köprüsü'nden Anadolu yakasından Avrupa istikametine doğru geçebiliyor muyuz? İşte bu soruya cevap aramak için şu anda bu kaydı yapıyorum. Cevap bulabilmek için daha doğrusu. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu zaten köprünün girişindeki polis, yukarıdaki bayan polisin aradığı polis tahmin ettiğime göre. Anladığım kadarıyla öyle olması lazım. Onun zaten bilgisi var. Eğer çevirir bir şey derse yukarıdaki bayan polisle görüşmüştünüz diyeceğim. O şekilde çözmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, polisi geçene kadar şimdilik kaydı durduruyorum.
Evet arkadaşlar, şu an için hiçbir sorun olmadı. Bir de köprünün bitiminde, yani bu köprünün girişindeki polis bana biraz uzak mesafedeydi. Acaba diyorum durdurmak isterdi de müsait değildi yolun durumu, o yüzden mi durdurmadı? Belki köprünün çıkışında bir polis varsa ona anons geçmiştir, o durdurur belki. Oradan da sorunsuz bir şekilde çıktığımız zaman anlayacağız ki Toyota Hilux'ler birinci köprüden geçebiliyor olur. Biz de bunu tabii şarkılarla, türkülerle kutlayacağız. <laughs> Ha, gerçi bugün pek de öyle kutlama havasında değiliz. İdlib'den gelen şehit haberlerinden sonra yani milletçe bize biraz gülmek, eğlenmek artık hayal oldu. Pek de öyle gülünecek, eğlenecek bir halimiz yok yani aslına bakarsanız. Ama hayat bir şekilde devam edecek. O yüzden ileriye bakmamız lazım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi demek ki bir çift kabin kamyonet Toyota Pickup Hilux. Gerçi burada önemli olan anladığım kadarıyla aks aralığı. Bunun da internetten baktım, Hilux'lerin yeni modelleri bile 3.20'nin altında. Bu eski model, o yenilerinden biraz daha küçük. <clears throat> Burada da herhangi polis falan yok. Yani bu da 3.20'nin altında olduğuna eminim. Ölçmedim metre alıp ama 3.20'nin altında olduğuna eminim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir sorun olmadı. Gayet sorunsuz bir şekilde Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçtik. Oo, ne güzel bir anıt yapmışlar buraya. Şuna bakın. Evet arkadaşlar, bu bilgilendirmeyi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın. Kanalımızın ismi çok kapsayıcı bir isim. Özellikle seçtim arkadaşlar. Çok kolay olmadı. Çok kapsayıcı bir isim olmasını istedim. İnsana dair ne varsa yaşamak için ve paylaşmak için sizlerden gelenlere de paylaşabiliriz. Birlikte içerik üretebiliriz. Bu yüzden takipte kalmanızı rica ederim. Abone butonuna tıklayıp bildirimleri de açarak kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Mutlu günler arkadaşlar.